Kral Midas ve Altın Dokunuşu Efsanesi. Midas, Frigya'nın zengin ve güçlü kralıydı. Midas, büyük zenginlik içinde yaşamasına rağmen kalbinde doymak bilmez bir açgözlülük barındırıyordu. Bir gün Midas'ın adamları bahçenin yakınında sarhoş yaşlı bir adam buldular ve onu kralın huzuruna getirdiler. Midas bu yaşlı adamın şarap ve çılgınlık tanrısı Dionysos'un en yakın sırdaşı ve sürekli eğlencelerine katılan Silenus adında bir satir olduğunu hemen anladı. Normalde Dionysos'un maiyetinden olan bu tür varlıklar genellikle saygısızlık nedeniyle cezalandırılırdı. Ancak Midas, Silenus'a saygı gösterdi. Onu cezalandırmak yerine satiri 10 gün boyunca ağırladı. 10 günün sonunda Midas, Silenus'u güvenli bir şekilde Dionysos'a geri götürdü. Tanrı Dionysos, yoldaşına gösterilen bu iyilik ve saygıdan dolayı büyük bir minnettarlık duydu. Bu cömertliğe karşılık olarak Dionysos Midas'a göründü ve dilediği herhangi bir dileği yerine getireceğini teklif etti. İşte tam bu anda Midas'ın doğasındaki açgözlülük su yüzüne çıktı. Hiç düşünmeden, "Dilediğim her şeyi altına çevirebilme yeteneğine sahip olmayı istiyorum," dedi. Dionysos bunun iyi düşünülmüş bir dilek olmadığı konusunda onu uyardı. Ancak Midas ısrar etti. Tanrı istemeyerek de olsa dileği kabul etti ve Midas'a o an dünyanın en zengin adamı olma gücünü bahşetti. Başlangıçta Midas bu eşsiz yeteneğiyle büyük bir neşe ve zenginlik kazandı. Şatosuna döndüğünde dokunduğu her şeyi altına çeviriyordu. Kapı kolları, masalar, çiçekler, hatta bahçedeki kum taneleri bile parlak metale dönüşüyordu. Kendisini dünyanın en şanslı ve en zengin insanı olarak görüyordu. Ancak bu sevinç çok sürmedi. Akşam yemeği vakti geldiğinde Midas korkunç bir gerçeği fark etti. Dileği bir nimetten çok bir lanetti. Ağzına götürdüğü ekmek bile sert ve soğuk altına dönüşüyordu. Dudaklarına değen şarap katı bir metal akışına dönüşüyordu. Dokunduğu su da aynı kaderi paylaşıyordu. Artık hayatın en basit zevklerinden bile keyif alamıyordu. Midas açlıktan ve susuzluktan kıvranırken hayatının en büyük trajedisini yaşadı. Küçük kızı onu neşelendirmek için yanına koştu. Onu kucaklamak için uzandığında masum kızının bedeni Midas'ın dokunuşuyla anında cansız, parlak altın bir heykele dönüştü. Bu son darbe Midas'ın aklını başına getirdi. Tacı, sarayı ve altın heykellerle dolu odaları kederli bir mezarlıktan farksızdı. Kral Midas tekrar Dionysos'un yanına gitti ve Tanrı'nın ayaklarına kapanarak yalvardı. Gözyaşları içinde, "Ey ulu Tanrı, bu gücü geri almanı yalvarıyorum. Altın dokunuşu bir lütuf değil, bir felaketmiş," dedi. Dionysos, Midas'ın samimi pişmanlığını görünce ona acıdı ve dileğini geri almayı kabul etti. Dionysos ona Paktolus nehrinin kaynağına gitmesini ve kafasını nehrin sularında yıkamasını emretti. Midas büyük bir hızla nehrin kaynağına gitti. Kendini sulara bıraktı ve altın dokunuşu yeteneği nehrin sularına akıp gitti.
O günden sonra Paktolus Nehri'nin kumu ve çakılları içinde hala Midas'ın lanetinin bir kalıntısı olarak altın tanecikleri taşıdı. Midas bu deneyimden sonra açgözlülüğünden vazgeçti. Ancak bir süre sonra Apollo ile yaptığı bir müzik yarışmasında Apollo onun kulaklarını eşek kulaklarına çevirecekti.